One place, BlockTube.TV.
Günün ortasına yaklaşırken saatler 11'e 50'yi gösteriyor. Piyasalar ise haftaya temkinli ama diri bir ruh haliyle girmiş durumda. Kripto Not'tan üstte yer alan bir analize göre Bitcoin tarafında tablo ilginç. Fiyat güçlü duruşunu korurken genel piyasa hissiyatı ne aşırı iyimser ne de karamsar. Özellikle short pozisyonların artması yukarı yönlü hareketlerde ekstra bir baskı ve potansiyel yakıt oluşturuyor. Bitcoin şu sıralar 90 bin dolar bandına yakın seyrini sürdürürken bu temkinli iyimserlik hali olası sert hareketlerin de zeminini hazırlıyor. Bu tarz dönemler bize şunu hatırlatıyor. Piyasada herkes aynı yönde koşmadığında sürprizler daha hızlı gelir. Ne aşırı coşku var ne de panik. Ama zincir üstünde ve türev tarafında enerji birikiyor. Kimi yatırımcı için bu sabır oyunu, kimi içinse fırsat kollama zamanı. Peki sen bu tarz nötr ama gergin piyasalarda ne yapmayı tercih ediyorsun? Kenarda izlemeyi mi yoksa küçük adımlarla pozisyon almayı mı? Şimdi bu piyasa nabzını biraz arka plana alalım, ritmi öne çıkaralım. BlockTube.TV'de dans pistini ısıtan bir parça geliyor. Sesini aç.
Charts going crazy.